Arkadaşlar merhaba. Az önce kuşlarımızı ayıkladık. Bu kışın yavrusu hepsi yeni yeni uçmaya başladılar. Dönmeye alışmaları için bir antrenman niteliğinde uçuş yapacağız. Bakalım antrenörümüz kim dersiniz? Murat Can Yakar.
Sağ ol. Uçuruyorum abi.
Bakayım uçur bakayım kaç tanesini kaçıracaksın. İnşallah kaçmazlar da. Damcı olacak lan bunlar. Evet, kış yavruları uçma talimi. Yine güneşe doğru. Ben şöyle arkamı güneşe doğru döneyim.
Gel gel.
Ne kuş kuş.
Bunlar bizim kışın aldığımız yavrular, yeni sökmeye başlıyoruz.
En güvendiğin kuş hangisi?
Benim mi?
He, bunlar içinde.
Abi hepsi güvenilen kuşlar.
Hepsi.
Evet.
Ayağında çünkü Ali Tüntaş yazıyor hepsi.
He, ondan mı?
Herhalde. Bak bak bak.
Amcaoğlu alta yaz yalakalık biz boyunca.
<laughs> Murat. Uzaklaşan olmasın da Ali sonra panik yapıyor.
Sıkıntı yok abi. Şu anda
Arap inecek ama.
ha?
Bu Arap inecek bak. Makaslı.
Bir tanesi tepemden geçti kondu. Şimdi Murat kuşlar
Kuş kaldırma, sadece yerde kalsın. Dur inişleri.
inmesi için kuşları çıkardı kümesten. Bu azıcık sardı.
Bak bir tanesi gitti oraya sadece yani. Daha ilk defa uçuruyoruz yavrular, hepsi yavru.
Evet, çevreyi en azından öğrensinler. Çarpıştılar.
Çarpışa çarpışıyor oynayacaklar abi.
Trafik kurallarına uyun. Kaç tane? İki tane Arap mı kaldı? Yok, bir tane de şurada var. Sazlı.
Yukarıdaki
Bak, kırlangıç. <laughs> Tam dönecekti, kırlangıç geldi önüne.
bak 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 bak.
Aa, biri aşağı indi. Çanakların oraya indi.
Gördün mü?
Değil mi?
Sazlı ha, çanağın arkasında.
Ne yapıyor lan orada?
Yoruldu hayvan.
Oğlum gel buraya.
Daha ilk defa uçuruyoruz ya.
Açılacaklar abisi.
Aa bu çakal çok uçtu ama.
Bu Arap daha önceden uçtu ama ya herhalde.
Belli zaten.
Yok.
Belli zaten uçtu.
O sarı sarı var kalırsa
Bir tanesi şu çanağın arkasına kaçtı. Düştü. Düştü değil de kondu diyelim.
yavruluktan bu.
Düşmedi.
Ama o daha küçük yani.
Yoruldu. Nefesleri açılacak.
Ama o uçuyor ama kuyruklarından ben tanıdım. Bu çok uçuyor. İnmiyor hemen.
Antrenmanlı kuş belli oluyor zaten.
Yok bu 2 aylık kuş ya.
Antrenmanlı da 2 aylık olsa oğlum uçuyor ama yani o var.
Ya öbürleri uçmadı.
Celal abinin dediği gibi antrenmanlı yani Celal abinin.
Ben profesyonel kuş gözlemcisiyim. Öyle bir meslek de var yani. Ha.
Murat'ın orada akkanat var ya.
Kuşları fotoğraflıyorlar. Murat kaçağı oraya indirdi. Çaktırmıyor bize. Gidip orada yakalayacak çakal.
Akkanat da inmedi mi lan buraya?
Yok daha. Kuş gösteremiyoruz ki. Aha daha demin 3 tane kaçak geldi. Kuşları kımıldatamıyor. O kuş aşağı düşecek.
Evet, Arap yavru epey uçtu arkadaşlar. Onun nefesi
Arap yavruların büyükleri bu değil mi abi?
ilk çıkanlar mı?
Ali abi. Büyükleri bu. Arap yavruların, daha deminki yavruların büyükleri. Aralarındaki en büyüğü bu herhalde.
Yok en
Abi mi?
En küçüğü mü?
En küçüğü fırlama çıktı.
erkek çıktı ya.
Nasıl en küçüğü ya?
Basma ya.
Abi dalga mı geçiyor?
Düzgün konuş lan.
En küçüğü şu ya mesela.
Hı.
Onun bir üstü o. En küçüğü şu mesela.
En
En küçük de mi büyüğü?
Ha. Uçanların en küçükleri mi?
Ama iyi açılmış bu.
Bu çok uçuyor ya.
O bugün Murat'a götürdüğümüz o şey de o neydi o?
Nabot.
Yasak yok işte yasak aşkın meyvesi olan var ya. O da cin gibi uçuyor.
He, tam nabot. Uçuyor mu?
Tabii o burada uçuyor diyor. Ya böyle çok yükselmedi ama çatıya matıya böyle sağa sola gidip geldi. Yaşına göre iyi uçuyor yani.
Daha yaşıyor abisi.
Evet, bizim arabamız dolanıyor bayağı. Kaçak gelse de action yapsak. Aha da uzaklaşıyor.
O gelir, o gelir. Kuş gittikten sonra.
O gelir diyor, sonra kuş gelmiyor.
Amcaoğlu hemen Power Bank'a takmışsın ha.
Bugün 4 kümes dolaştık.
Allah Allah. Kim ki?
Şarj mı dayanır? <laughs> İzlersin, sürpriz. <laughs> Hepsi de birbirinden güzel.
Nereye? Al.
Bu taraftaki kümesleri
Ayıp ettin.
Ne taraf?
Levent'in oraya.
Levent.
Oraya da gittik.
Dört tane kümes var.
Kimle gitti Ahmet mi?
Sedat'ın oraya gittik. Levent'e gittik. O parkın önünde yerde besliyorlar ya.
Ramazan abinin selamı
Oraya
Kayseri'de.
var.
gittik. Kayseri'nin evinin altı. O Kayseri'nin oğlu mu?
Evet.
Tabii Kayseri'nin çocukları.
Ha. Ben söyleyecektim de dedim belki şey dedim.
Selam var.
Onun oğlu muydu? Sen bir ara söyledin ya.
Ramazan abinin selamı var.
Ha, Ramazan oraya da gideceğiz. Söz aldık.
Selamı var. Sizler de ya duymadım abi oruç.
Aleykümselam dedik.
Bana bağırmıyor lan. Gel lan buraya.
Alçaldı, gelir şimdi. Bayağı bir kümes ziyaretimiz oldu. Evet, yavru kuşlarımız arkadaşlar açılmaya başladı ama bu fazlasıyla açılmış. İner şimdi.
Kuş gösterdiğim halde.
İnmiyor, evet. Kuş gösterdiğimiz halde inmiyor. Bayağı kendini açmış bu. Asi bir çocuk.
18'ini doldurdu ya, şımardı bu ya.
Değil mi? Artık bana karışamazsınız diyor.
Ergen ha.
Ha, ergen çıkınca insan Gel lan buraya.
İşte geldi. Maşallah.
Bak.
Evet, şampiyon da indi.
Aa, merhaba kardeş.
Yorulmuş ama.
Merhaba.
İt gibi soluyor.
Al.
<laughs>
Al lan.
Ödül ver, ödül maması.
Al lan.
Bugün de bayağı kırlangıç geldi ya.
Gel lan. Al. Ben yiyemiyorum, sen ye lan.
Bu şey ama.
Evet arkadaşlar, yavru kuşlarımızın antrenmanı burada.
Ben yiyemiyorum, sen ye.
Buraya kadar bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın.
Ben de teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Murat da size özel teşekkür ediyor.
Özel değil de size normal teşekkür ederim.
<laughs>